Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi semptomlar yapıyor. Çocuklarda yetişkinlere göre daha az görülüyor. Daha az bulaşıyor çocuklara, daha az hastalık semptomları gösteriyor ama çocuklar da virüsü yayabilir. O yüzden çocuklar da önlemini alması gerekiyor bu virüs karşısında. Koronavirüs insanlarda hastalık yaptığı gibi hayvanlarda da hastalık yapabiliyor. Koronavirüs... Bir ses geliyor ama.
Sesleri kapatır mısınız çocuklar?
Geliyor.
Seslerinizi kapatın çocuklar, mikrofonlarınızı.
Çocuklar bu virüs hastalık belirtileri gösterebilir ya da hiç belirti de vermeyebilir. Ama bazı özel durumu olan çocuklarda da bu hastalık ileri gidebiliyor. Yani bu yaşlılarda falan olduğu gibi böyle bir yaş